Bana ne?
Ama işte Yağız, Yağız'ın hata. E kanka o zaman üçlü iş yapmayacağız. Tek tek. Karşı karşıya. Ben Yağız'la işimi halledeceğim. Sana gol vereceğim. Bu kadar bitti. Sen yoktun tabii. Ben Yağız'a borç verdim ama sen yoktun burada bilmiyorsun.
Vermeseydin, vermeseydin.
Bir dakika şimdi Yağız borcu ödemedi mi?
Değil, değil, değil mi? Vermeseydim. Çünkü ya kanka borcu ödeyip ödememesi benim için sıkıntı değil. Ama şu an Doğan da benden istiyor. E, Yağız'a vermeye pek bir niyeti yok. Benim anlayamadığım şey oydu yani. Gerçekten ben orada Yağız'a şaşırdım. Doğan, Doğan'la alakası yok ya. Benim Yağız'la aramda bir şey var zaten. Ben sonra Yağız'la konuştum işte.
Yok kanka siz çok, bence siz
Fiyatlar düşebilir bilmem ne. Zaten benim harcayacağım ikinci çarım yetmiş. E zaten adam boostladı tabii ki de yetmiş çar olacak. Yani harcamaya bir niyeti var adamın. E benim de olduğu zaman da harcadık. O kadar para harcadık ama laf ediyordum biz yani. Şimdi bir tık kenara attım hani oyunu bırakacağım. Ailem gelecek falan. Geri alamayınca yine kullanırım. Hani parayı size vereyim mi? Vermem. Niye? Çünkü o parayı ne yapacağız ben ne bileyim abi. Belki çöpe atacaksınız parayı. Hani parayı kendi paramı size
benim bu arada sana önceden verdiğim benim sana önceden verdiğim paraları bahsetme sebebim şu.
bak
Sen diyorsun ki e, ben sana güvenmiyorum diyorsun o yüzden.
ben sana güvenmiyorum değil.
Hmm.
Ama böyle şımarıyor kanka insanlar. Yani nasıl diyeyim? Gerçek hayatı düşün. Atıyorum her buluşmada birimiz ödese, Efe ödese mesela. Olmaz ki kanka yani. Bu, bu. Nereye kadar böyle anladın mı? Hep Efe'yi ödeyemedi.
Tamam yani konu uzadı boş ver ya.
Atıyorum Efe, Efe, Efe ya kanka Efe çok zengin oldu diyelim. Bak adam istese öder ama yani aslında bizim ödememiz lazım değil mi? Bizim yediğimiz şeyin. Hani demek istediğim o. Ki ben milyoner değilim. Ben zaten oturup tüm gün oynayıp kastım o parayı. Ve sana da oynamayı tavsiye edersek oynamayacaksın. Çünkü atarlısın. Ama o se- seninle alakalı yani. Ya Efe'nin dediği gibi hiç değmez böyle şeylere. Başka bir şey yapalım yani. Ben de, ben de zaten bende de heves kalmadı yani.
Yani beyler bu, benim, benim tek bir lafım var.
Ama bana oyunu sildim şey yapma kanka yani. Kimsenin oynamaya ilgisi kalmıyor böyle olunca zaten.
Bu bütün değer miydi? LoL için bin yüz B değer miydi?
Hayır Efe haklı oğlum. yüzde yüz değmez tabii ki de kafayı yediniz. Hayır ben üzülmüyorum.
Ya senin yüzünden.
Ben sadece aradaki e, ya yazı anlamadığı şeyi yazı anlatmaya çalışıyorum ama
Doğan. Doğan.
Efendim.
Hadi öp Osman'ı barış.
Hı.
aha, barışalım ya. Oğlum yani küslük sebebi yok, yok ki ortada zaten amına koyayım. Tam gaz devam abi. Yani bir şey değişmedi şu an yani.
Bence Yağız'da bir problem var gibi ya.
Kanka yazı bir problem yok. Ben yazı anlıyorum. Yazın bakış açısı şu. Adam yüzde yüz ekonomik.
Parayı yüzde yüz bölüşelim diyor. Hani para bir ortak bir kasada dursun. Tamam mı? Oradan isteyen kullansın. Olay bu. Yağız öyle diyor.
Ya, falan çomarlık yapıyorsun ya. İki kişi, iki kişi kafam karışıyor diyorsun ya. Bu salak mısın sen ya? Boş yapma ya.
Sen şu an bana küfür ediyorsun. Yaptığın tek şey bu yani. Ne alakası?
Küfür etmiyorum.
Abi saygısızlık yapıyorsun, ne diyeyim yani.
Ya.
Ya boş yapıyorsun kanka yani, demek istediğim o.
Boş falan değil. İki kişi aklında tutamıyorsan salaksın.
Ya yazın yazın tam kanka o zaman ben, ben her şeyi aklımda tutuyorum, sen ne alaka amına koyayım.
Çok basit.
Ben hala Atan'ın bana ilk aldığı mount'un e, borcu değil de hani e, ona geri minnettar olduğum için geri verme kafasındayım.
Tutamıyorum diyorsun.
Atayı niye mount alıyorsun falan diyorsunuz. Oğlum bu sizi ilgilendirmiyor ki zaten.
Ben öyle bir şey demedim. Bana minnet, bana minnettar değil misin?
Dediniz. Dediniz kanka, dediniz kim?
Bana niye almıyorsun mount?
Bir, biriniz dedi.
Tamam. Bana niye almıyorsun?
Sen dedin büyük ihtimal.
Bana minnettar değil misin?
Oğlum oyuna aynı anda başladık Doğan. Ata bana ilk mount'umu alan adam mesela, anladın mı?
E,
Hayır. Jest o amına koyayım, jest yani.
e ben de sana yardım ettim.
Kanka tabii ki de bak ben sana minnettarım.
Ben sana jest yapmadım mı?
Niçin minnettarım? Sen bana mount'umu aldın. iki yüz gold'umu tamamladın. Ben o iki yüz gold'u şu an gel iste vereyim.
Tamam ben sana ben sana yo ben sana bugün trade attım dört kere, sen reddettin.
Mesela.
Ben bir daha sana niye atayım trade? Ben sana bugün dört kere trade attım.
Çünkü orada Yağız'ın da olması lazım.
Dört kere.
Bitti.
Tamam. Ben sana dört kere trade attım.
Yağız kaçmaya çalıştı orada benim için.
Peki bir dakika. Tamam. Yağız bana bir sürü cash on delivery attı zamanında. Bir sürü şey. Ben ona bakarsan ben Yağız'ın mount parasını Yağız'dan geri aldım. Senden almadım. Bunu düşünüp insan orada verirdi ama o trade'i. Bu çocuk benden zamanında almadı. Yağız'dan aldı o parayı geri. İnsan orada verirdi.
Hayır kanka, dürüst bir şekilde o parayı benden geri istemen lazım.
Ben sana dört kere teklif ettim.
Ben istiyorum çünkü. Bak kanka sen diyeceksin kanka iki yüz gold.
Hayır. Ha, şimdi mi aklına geldi? Şimdi mi aklına geldi?
Ya şimdi aklıma gelmedi Doğan.
Şimdi mi aklına geldi?
Sen bunu saklıyorsun ama öyle bir sıkıntı var. Saklama kanka. Söyle yani. Cidden söyle.
Ben senden almadım. Ben senden almadım. Sen Atay'a minnettarsın, bana değilsin. Tamam abi.
Ya kanka kıskançlığın şeyi yok ya şu an cidden.
Kıskançlık falan değil. Yaptığın şey ayıp.
Doğan bazı şeylerde iletişim kurmak önemli gerçekten. Hani şey istiyorsan söylemelisin yani. Ben senin zihnini okuyamam.
Ben parayı geri istemiyorum senden.
Or- orada sen ne istediğini bile muallakta hani.
Sen diyorsun ki Ata bana jest yaptı.
Ya orada Yağız'la bir şey halletmeye çalışıyoruz.
Ben senden para falan istemiyorum. Ben senden o parayı geri istemiyorum. Benim burada demek istediğim şey şu. Sen Ata'ya minnettarsan sana mount aldığı için ben de sana zamanla iyilik yaptım. Bana da minnettar ol. Ben sana bugün dört kere trade atıyorum. Dördünü de reddediyorsun. Yağız ne alaka?
Ya kanka ben sana neden Ataya minnettar olduğumu açıklıyorum.
Yağız'dan paranı git kendin al.
Sana da mı açıklayayım illa? Herkesin götünü mü alayım ben anlamadım yani.
Sen bana dedin ki sen, sen bana dedin ki tamam sen bana dedin ki ben hızlı mount alayım zaten size yardım edeceğim. Yardım falan da etmedin.
Evet. A- aynen öyle bak, aynen öyle. Yağız'a yardım ettim, aldım. Tamam.
Tamam, bana niye Yağız'a veriyorsun, bana niye vermiyorsun o zaman?
Tamam da kanka. E, kap- bak ya kanka bak abi Allah aşkına ya.
Bana vermedin. Ben de oynamayacağım bir daha oyunu sildim.
E, tamam kanka iki haftadır gelmiyorsun zaten.
Çok basit. Siz oynayın.
Şu anda bugün sırf Mount için geldiysen keşke gelmeseydin kanka.
Birlikte bir şey yapalım çünkü.
Tamam ben oynamayacağım zaten.
Böyle olmaz kanka.
Bir daha gelmeyeceğim kanka.
Bu tek taraflı bir ilişki değil.
Bir daha zaten gelmeyeceğim.
Bu tek taraflı tamam mı? Gelme kanka.
Sıkıntı yok.
Tek ta- oynamayız yani. Kimseyle oynamam ya. Ben, ben kendim de oynamam.
Tamam.
Bırakacağım yani. Ben de bırakacağım edeyim yani. Şu boku çıktı yani.
Bırak kanka.
Harbiden boku çıktı. Tam boku çıktı kanka, ben de diyorum.
Alt tarafı sen ne vereceksin ya?
Çünkü bir şey beceremiyorsunuz yani.
Alt tarafı para ver.
Bir, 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 bir şey eksik yani.
Ben mi beceremiyorum? Ben mi beceremiyorum?
Valla zamanında ben böyle bir sıkıntı yaşamadım kanka.
Sen mi beceremiyorsun?
Ben hiç böyle bir sıkıntı yaşamadım.
Senin borcunu vermeyen Yağız hala bana laf atıyorsun ama. Sen nasıl bir adamsın ya? Benim olayla ilgim yok hala bana laf atıyorsun. Garipsiniz falan diyorsun. Ben benim olayla alakam bile yok. Benim sana ne borcum var ne bir şeyim var.
Yağız şimdi borcunu ödemedi ama Yağız
Git Yağız'la konuş o zaman.
Yağız'ın borcu benim ta- benim tasarlanacağım bir borç değil zaten.
paraya ortak bir şey olarak gördüğü için borç olarak görmüyor.
Efendim?
Yağız, Yağız bu arada şey komik olan ne biliyor musun?
Kanka Yağız onu ihtiyacı olduğu için tutuyor. Ama ben de diyorum ki kanka bugün Doğan'ın ihtiyacı var.
Bana diyorsun ki
İkimiz koyalım. Ben, Do- Ya- Yağız da diyor ki kanka sen çok daha zenginsin, sen ver. Ha, ben diyorum ki ya o parayı illa bir gün verecek yani.
o zaman niye peki? O zaman, o zaman niye sana trade attığımda e, paranın yarısını vermedin?
Şu an tamam professional kasmak istiyor bilmem ne. Tamam, anlaşılabilir.
Sana trade attım ya paranın yarısını niye vermedin sana trade attığımda?
Yarısı mı?
Hı. Yarısını Yağız verdi, yarısını sen.
Ha, benim, benim, benim kısmım mı? Benim kısmım mı?
Hı. Niye kendi kısmını bile vermedin?
E kanka çünkü kendi katımı vereyim. E tamam, geri kalanını ne yapacağız?
Vermedin ama. Ama vermedin. Ben zorla mı isteyeceğim?
Kanka ben keriz değilim Doğa.
Yalvarayım mı sana illa?
Ben orada Yağız'ın vereceğine emin olmak istiyorum. Yüzde yüz yani. Neden diyorum ya?
Senin Yağız'la sorunun var ama Yağız'la Discord'da üç saattir konuşuyorsun. Bir bana mı gelince ben sorumlu oluyorum?
Biz üç saattir üç saattir aynı olayı konuştuk ve bitti yani. Bize bize biz orada konuşmaya devam ettik bu arada hani olayı.
Kaan cidden sen, kanka sen cidden fikrini değiştirmiyorsun.
Kanka olay o değil. Bak ben s- gerçek hayatta borç verdim diyelim sana, tamam mı? Sen benden tekrar borç istememen lazım. Bana geri ödemediğin sürece. Mesela alın böyle böyle yani. Bu iş benim kafamda böyle çalışıyor.
Ne alaka? Ben senin, benim sana şu an borcum mu var?
Hayır, senden bahsetmiyorum. Herhangi biri olabilir bu.
Ya bana benden bahsetsene. Bana ne diğer insanlardan o?
Ha, bu herhangi biri için geçerli. Senin için de geçerli o yüzden. Ya be- benim için be- ya benim kafamda öyle çalışıyor kanka. Demek ki aynı şeyi düşünmediğimiz için sıkıntı çıktı yani.
Tamam tamamcığım ben de diyorum ki abi diyorum konuyu kapatabiliriz.
Demek ki bu yeterince vokal değilsiniz, tamam mı bu konuda?
Sıkıntı yok. Tamam. Sıkıntı yok benim için.
Ya yazın tamam.
Kapattım ben konuyu zaten.
Ben diyorum ki mesela yeni çarlar açalım, o orada da gold hazır olsun. Cebimizde olsun. Abi yok, o gold sıcak paraya falan giriyor. Hiç bilmiyorum hemen de ekonomi ekonomi dersinde miyiz? Neredeyiz amına koyayım? Tamam evet ekonomi önemli de hani bu kadar önemliyse de neden önceden bu kadar önemli değildi?
Beyler,
Ben ben gol harcarken herkes
vallahi vallahi değmez bu kadar üzdüğünüze kendinizi.
ya oğlum zaten amına koyayım Efe zaten değmez.
Görüşürüz hadi. Hadi.
Tamam kanka. Konuyu kapat kanka sıkıntı yok.
Ama millet üzülmeyi seviyor yani.
Ya millet, hep sorun millette ya.
Doğa,
Kaan'da sorun yok, millette sorun.
Doğan. Hadi öp Osman'ı. Hadi.
Abi sorun ka- millette, Kaan'da değil.
Ya bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Osman'ın bir sıkıntısı var beyler. Bir sıkıntı var burada. Onu çözmeniz lazım. Adam belli ki bu parayı vermek istemiyor. Sebepleri de bazı şeylere dayanıyor.
Hayır, alakası yok.
Belli sebeplerden dolayı verir ama belli sebeplerden dolayı bir sıkıntı var.
Bak.
Yani güven problemi gibi bir şey bence.
Anasını siktik herhalde zamanında.
Güven problemi diyebiliriz.
Oha.
Ne? Anlamadım. Duymadım bu arada.
Saygısızlık yaptı ya.
İyi oldu duymadığını ya.
Ya bir dakika, bir dakika oğlum. Abi şimdi bence zamanında Yağız para aldı Osman'dan, sonra ya para zaten hepimizin ortak değil mi abi? Moduna girip borcu ödemedi. Osman da her her zaman en çok oynayıp en çok para kasan adam olduğu için diyor ki bu benim çıkarıma gelmiyor.
Bana patladı. Ha. Ya benim çıkarım da değil olay kanka.
Haklı. Hayır abi haklı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Üretim payın çok yüksek ama diğerlerinin çok düşük. Bu şey gibi bir şey yani. Bankanın kredi verirken güvenip güvenmemesi gibi bir durum. Şimdi senin
Bak o ayrı.
Benim benim kredi
ileride bir ihtiyacın olduğu zaman bunlar
Ya kanka.
notum ne?
parayı harcamış olur. Bunların parası olmaz. Ortak para mantığı çöker. O yüzden haklı. Herkesin bir katsayısı olsun. Borç katsayısı. Ona göre çalış.
Haklı falan değil oğlum. Ben istiyorum. Benim kredi notum yüksek gayet. Bana vermesi lazım, vermiyor.
Doğan'ın kredisi o cidden yüksek. Ama Doğan çok atar yapıyorsun mesela, oyuna girmiyorsun falan filan. Gol kasmayı seven birisin normalde, ben seni tanıyorum. Gol kasmanın diye de borç vermeyeceğim diye bir şey yok kanka.
Senin parayı verme şeyin yüksek.
Ben borç veririm. Senin için bu arada.
Ancak sen şu an işletmeyi kapatıyor gözüküyorsun oğlum. Oynamıyor musun? İki haftadır oynamıyor musun? Nereden bulacağım para? Mount alacaksın ne?
Olunur kanka, bak gerçekten para bulunur. Hepimiz aynı şekilde para kasmayı biliyoruz. Doğan da çok iyi para kasan tayfadan yani.
Ya beyler ben bilmiyorum. Osman Osman'a bir ya Osman'ın kredi vermesi için sizin bir güven ortamı yaratmanız lazım.
Burada önemli olan para değil. Burada önemli olan para değil. Burada önemli olan para değil. Önemli olan Osman'ın orada yap, yap, hani göstermek istediği bence. Bilmiyorum, Osman'la bir arkadaşlık şey yok yani bence.
Yağız burada çıkarcılık yapıyor.
Çok mad hep maddi düşünüyor.
Benim tespitim bu. Yağız burada çıkarcılık yapıyor. Bilmiyormuş gibi davranıyor. Salağa yatıyor. Ben size söyleyeyim.
Yağız abi, Yağız'dan bana ne abi? Yağız'dan bana ne abi?
Hayır, ben o olayı bilmiyordum. Osman'ın açıklamasıyla şu an Yağız şeylik yapıyor. Çakallık yapıyor beyler.
Hayır, Yağız'a Yağız'a veriyorsun parayı, tamam mı?
Yağız'ın çakallığı şöyle diyeyim.
Bana vermiyorsun. Ben sana bugün dört kere trade atıyorum.
Yağız'ın çakallığı değil.
Ben bak ben buraya iki hafta sonra gelmişim.
Kanka bak sen bana dört kere denirken ben, ben orada debeleniyorum Doğan. Anladın mı?
Tamam, ben iki hafta sonra gelmişim.
Sen yandan bana darbe atıyorsun.
Ben iki hafta sonra gelmişim. Tamam, insan bir güzel davranır.
Evet kanka, iki hafta sonra gelmişsin. Ha. Ne?
İki hafta sonra gelmişim. İnsan bir güzel davranır. Orada ben diyorum ki Mount dedim ki sen bana.
Kanka o ne demek? O ne demek ya?
Ben gelmeden önce dedim.
Kanka sen benimle konuşmuyorsun. İnsan güzel davranıyor değil mi? Kanka ben burada ev, eve ağırlamıyorum seni Doğan. Bur- buraya hepimiz geldi, bir mekandayız. Allah aşkına ya.
Evet ameliyat oldun çok önemli bir şey. Başına kötü bir şey gelmiyor. Ama nedense hep başına kötü bir şey gelince gelip bize duygu sömürüsü şeyine giriyorsun. Yapma kanka.
Ne alaka?
Geçmiş olsun.
Oo bir dakika. Bir dakika.
Kanka ama bak en son böyle olduğunda babam hasta diyordun.
Ne alaka abi?
E, ondan önce kardeşim kayboldu diyordun. Abi tam şimdi ameliyat olmuşsun. Evet biliyorduk ameliyat olacağını.
Kardeşim kayboldu. Oğlum sen
Kardeşi kayboldu ya lan.
Bak bak kanka anlatıyorum sana anlatıyorum olan şeyleri anlatıyorum.
oğlum otelde oğlum çok komik ya.
Sen sen bir olay başlatmadan önce kendi başına bir şey gelmesini bekliyorsun ki kendini acındırabilirsin. Bu senin karakterinde olan bir şey kanka iş. Kötü bir şey demiyorum.
Ne alaka oğlum? Ne diyorsun?
Böyle oluyor ama genelde.
Sen de o zaman kas kafalısın. Ben bunu diyor muyum?
Ya tam diyebilirsin kanka kas kafalı ne yani? Anlamıyor muyum?
Bir fikrim var. Hayır bir fikrim var.
Tamam.
Değiştirmiyorsun onu yani.
O fe- değişmiyor mu? İyi kanka de, de- tam inatçı bak diyebilirsin ya inatçı olabilirim.
İnatçısın ya. Ben ne yaptım ki sana oğlum?
Buradaki inatçılığımı açıkla abi o zaman.
Ben, sen, sen beni niye böyle oğlum Yağız'ı veriyorsun bana vermiyor. Ben anlamadım ben sana ne yaptım ya. Çok garip ya.
Yaza verdim. Yazdan önce sen olsaydın sen verirdin. Sana verirdim. Sen oynamıyordun o zaman. Yaza çıktı yaza verdim. Bu- Neden verdim biliyorsun. Bil, biliyor musun? O zaman gelmiyordu.
Hala para oğlum oyun lan bu oyun oyun. Oyun mu oğlum?
Evet kanka bu oyun. Ama bu oyunda bir vakit harcanıyor ve yorucu genelde.
Tamam. Ben diyorum ki senin oyunda senin oyunda arkadaşın olmazsa tek başına oynarsan oyunun bir önemi kalmaz zaten.
O yüzden saçma yani.
Tamam mı?
Evet. Evet.
Harcadığın zaman hiçbir önemi yok. Tamam ben diyorum ki ben artık oynamıyorum diyorum.
Ama sırf bu yüzden de arkadaşının kendisini sömürmene izin veremezsin yani kendini sömürmene.
Sömürme mi oluyor bu? Ben sömürecek miyim sana?
Yani sen sen insanları sömürüyorsun evet.
Tamam kanka.
Duygu sömürüsünden bahsediyorum oğlum. Doğa yürüyorsun cidden. Taşa geçmiyorum ya.
O kelimeyi söyleme.
Ben yü- bak gerçek hayatta buluşalım. Aynı olmayacak yani anladın mı? Hiçbir şey aynı, aynı değil yani. Burada şuradaki hal ve tavırlar bambaşka yani. Sırf sen de değil. Yani. Genel, genel bence Exectra'daki herkes öyle de.
Exact Trade sikeyim. Exact'dan nefret ediyorum. Okey.
Biliyorum. Biliyorum.
Bu herifi alsam mı ya?
Vay be.
Exectra'dan.
Videonun başlığı Exact'dan nefret ediyorum.
Yani. Ne ya. Oyundaki bir paradan bütün Exectra tayfa dağılıyor. Vay arkadaş.
<laughs>
Olaya bak.
<laughs>
Birbirlerinin zayıf noktalarına basıyorlar. Yok Doğan su duygu sömürüsü, yok kardeşi kaybolmuş, yok göz ameliyat olmuş.
Vay be.
Ondan sonra
Ben öyleymişim abi. Eyvallah. Adama derdimi anlatıyorum demek ki sömürmek oluyormuş.
sonra
Bundan sonra derdim falan da anlatmam.
diğer çakallar Kaan'ın cebini delmeye çalışıyor.
Hı.
Adamın emeğini içe sayıyor. Aa, herkes birbirini yiyor.
<laughs> Kanka demek istediğim bence hepimiz aynı platformda olmamıza rağmen birimiz nedense hep diğerine bağımlı.
Nasıl bir mouse'a dönmüş? Neye döndünüz beyler?
Ben bunu istemiyorum ama. Niye öyle olsun?
Bir dakika oğlum, o ne demek lan? <laughs> Nasıl hareket?
Kanka hepimiz Outland'de baş ayak bastığımız anda andan itibaren, tamam mı?
Hı hı.
Herkesin şeyi aynı. Nasıl diyeyim? Kapasitesi aynı yani. O değişen bir şey değil. Ee, gold kasma olsun bilmem ne olsun.
Beyler şöyle yapalım. Herkes bana WoW'daki
Herkes bana IBAN'la. <laughs> Söyle abi.
<laughs> o, o da olur. Herkes bana WoW'daki gold'unu söyleyecek. Tamam mı? Para ortak kullanım alanı okey ama kredi notlarını ben veriyorum abi. Kim ne kadar kazandırdıysa, kim ne kadar para kazandırdıysa ortak kasanı o kadar fazla kullanabilir. Sistem bu. Ben oyunu oynamayan biri olarak, oyundan bir çıkarı olan biri değilim. Arkadaşlarımla kavga etmesini önlemek istiyorum. Siz bütün paraların girdisini çıktısını verin abi. Ben tutuyorum paraları. Bence böyle yapalım.
<laughs>
<laughs> Oğlum
Yok abi, birbirinizi yiyeceksiniz yani.
Yani gerçekten mantıklı ama ya çok kanka çok
Bu ne abi?
bence
robot ya. Hani o yüzden
Yak- Yakış.
bence ikiniz de hem Yağız hem sen Yağız gene mantıklı açıklama yapıyor. Sen çok çocukça adam. Mesela bundan beş yıl sonra bu olayı açsam ben bayağı güleriz geçeriz.
sen bundan beş yıl sonra bu olayı açacağına bu olayı bence nasıl diyeyim ya? Ya kanka o zaman ben senden borç alayım, tamam mı? Sonra diyeyim ki kanka tamam ben, benim şu an param yok ama ben şu an sana borcunu geri vermem çünkü ben o parayı başka bir vesile için kullanıyorum desem cidden hani bana güvenirsin ama bir garipsemez misin yani? Ne bileyim.
Garipsemem kanka. Arkadaşıma veririm. Çünkü o bana verir.
Tamam kanka.
Bir süre sonra bana verir illaki. Bu kadar basit. Sen burada düşman geçer.
Tamam kanka bir süre sonra verecek.
Yok benim bir şey.
Ben de diyorum ki mesela ben sizden sonradan para istemek istemiyorum. Ben öyle bir zorunluluk da istemiyorum. Ben istemiyorum.
Yok. Yani sen diyorsun ya.
Sizle alakalı ben
Sen diyorsun ki benim param yokken ben milleti kullanabiliyorum. Para alıyorum bir şey olmuyor. Ama benim param olunca millet benden istemesin.
alakası bile yok.
Be, be, bir dakika, ben çözümü söylüyorum, bakın çok basit.
Ben seni mi kullandım öyle mi?
Ben üçüncü parti olarak gireceğim oraya ama bu sefer hepiniz paraları bana atacaksınız. Ben hepinize yani ben harcayacağım. Değmez yani.
<laughs>
Kavga etmeyin bunun için.
Falan yok. Adam diyor ki Atı bana ilk mount'u aldı.
Ders olacak ders. Hepiniz paranızı bana
O da minnettarım. Kaan'a kaç tane şey yaptık. Adam hiç biz ondan bahsetmiyor. iki yüzlük yapıyorsun.
Ya Doğan ondan bahsetmeme gerek yok çünkü çok egoistçe hani kendimden bahsetmemi istiyorsun. O zaman senden bahsedeyim kanka, ben başka birinden bahsetmek istedim. Ata bir örnek yani.
Egoistçe değil. Çünkü çünkü ben sana bugün trade atıyorum vermiyorsun.
Ya kanka bur buraya iki hafta sonra gelmeyip sırf bir trade atıp vermiyorsun deyip yani çok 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 şey geldi bana ya.
Ya farklı bir bakış açısı getireceğim. Bir dakika abi.
Getir abi. Ya bak farklı başı önemli bu arada, cidden önemli ben.
Os Osman'ın değeri size verip vermediği parayla mı ölçülüyor?
Çünkü ye,
Hayır, paranın hiçbir önemi yok. Ben burada
atıyorum param vereyim o
Peki
arkadaşının
uçsun bak
paranın hiç...
zor zamanda sana
yani.
Tamam bir dakika.
yardımcı olması olarak.
Hayır abi bir dakika. Paranın hiçbir önemi yoksa Osman'ın verip vermemesinin de bir önemi olmamalı bir noktada.
Ke, Bege zor zaman mı?
Yalnız
Nasıl yani?
Yani
Osman çok kısa bir şey hatırlatacağım. Can sen de sinirlenince şey yapıyorsun ama ha, lafını burada koyuyorum. Bak seni savunuyorum, haberin olsun. Neyse. Bak
<laughs>
<laughs>
sen bana zamanı laf atmıştın da neyse eyvallah. Ben yine objektif bir şekilde burada yorumumu yapıyorum. Abi Osman para vermemiş.
Objektif yorum istiyorum abi.
Vermeyebilir. Adam kendi kasmış kardeşim. Sen Osman'la olan ilişkini Osman'ın verdiği paraya göre niye kıyaslıyorsun?
Bak bu arada ben para verecek vereceğim
Oraya kıyasmıyorum ki.
Bu arada hayır abi ver ver.
Doğan ama ben
Sıkıntı değil.
ben borçları alayım.
Abi vermiyorsa bu çirkeflik ne?
Doğan'a kendi borcumu da ödeyeyim. Neti, neti Doğan'a bırakayım. Doğan uçsun abi. Çirkeflik mi bilemeyeceğim.
Yo. Kaan beni, Kaan beni zaten iki haftadır aramıyor, tamam mı?
Evet doğru.
E, diyor ki duygu sömürüsü falan. O zaman İlona da sana duygu sömürüsü yapıyor. Ama onu her saniye arıyorsun.
Doğan bana duygu sömürüsü yapıyor mu?
Evet, her saniye yapıyor. Onu arıyorsun. İlla kız, hani illa sevgilin mi olması? Sevgilin olunca seni hani kullanabiliyor mu?
Yani kanka Elon niye bana duygu sömürüsü yapıyorsun ki şu an? Ne zaman ya?
Yapmıyor mu?
Yani düşünüyorum da
Yapmıyor. Ama yapmıyor diyorsan yapmıyordur. Ben sana soruyorum. Yapıyor mu yapmıyor mu? Çünkü beni iki hafta aramadın.
yapıyor dedin de o yüzden düşünüyorum yani.
Bu kafayı
Niye
Bence yapıyor ama sana
yiyeceğim.
böyle bir şey?
özel bir şey. Bence yapıyor.
Ya bence yapıyor da.
Ya adam kendini Ilona'yla kıyaslıyor.
Beyler bir soru soracağım, bir soru soracağım.
Kanka sen beni iki hafta aramazsan ben gelmem buraya.
Ben kopuyorum orada.
Gelmek istemem.
<laughs>
Çok basit.
Doğan ama Doğan ama Doğan. Ben s- ya bak seni memnun etmek çok zor kanka.
Burada senin memnun etmekle alakası yok kanka.
Seni memnun etmek çok zor. Ben
Burada senin en yakın takıldığın kim kanka kaç aydır?
seni buraya normal çağıramıyoruz yani. İlla özel çağırmamız gerekiyor.
Hayır kanka, burada senin kaç aydır takıldığın kim en yakın?
Seni memnun etmek çok zor dedi ya. Sanki Doğan me- metresi amına koyayım.
Beyler yani konuyla alakasız bir şey soracağım. Hakikaten yardım edin.
Doğan F P, F P metres değilsin kanka.
Ahmetlisin değil işte.
F P'cisin.
Hep bir. <laughs> Allah belanızı versin.
<laughs> Üzüldü galiba lan metres dedim diye.
Beyler beyler beyler.
Yok lan, ne üzüleceğim.
Sustu bir konuşmuyor.
Size konuyla alakasız bir şey soracağım. F, F bir yirmi e, şeyde Alp, Alpine ne kadar kötü bir takım F birde araba olarak kariyer modunda A- Alpine'i seçeyim mi?
Kim?
Çok mu kötü arabaları?
Orta sıra takımı.
Orta sıra.
İyi tamam, güzel, ortadan başlarız. Tamamdır. Siz kavgaya devam edebiliriz.
Allah kavga devam edersiniz.
yirmi bir mi on- yirmi bir mi yirmi iki mi?
yirmi bir.
yirmi birde beşinci en iyi takım.
Kanka PlayStation'a yeni, yeni yükledim işte bakalım.
yirmi ikide dördüncü.
Geldi kaç. Kanka hesabı giremiyordum. Boğuluyor hesabı sıkıntı falan.
Neyse ya.
yirmi iki çıktı lan, git yirmi iki oyna.
Ben